Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün siz
CHP Kestel Mahalle Temsilcisi İlçe Başkanlığı Ulaşım Komisyonu üyesi Fevzi Demirel'i dün sabah saatlerinde boz yılan soktu. Demirel, olayın ardından ALKÜ Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne müracaat etti. Tedaviye alınan Demirel, kendisine yılan serumu takılacağı söylendi. Demirel bir süre sonra hastanede Sağlık Bakanlığı tarafından tedarik edilen yılan serumunun olmadığı ve antibiyotik tedavisi uygulanacağı söylendi dedi.
şu anda biraz
Geçtiğimiz yıllarda Demirtaş'ta yaşanan akrep sokması olayının ardından 7 yaşında bir kız çocuğu hayatını kaybetmiş, olaydan sonra ALKÜ Eğitim ve Araştırma Hastanesi yönetimi ve doktorların ihmali var mı tartışması yaşanmıştı. Yine geçtiğimiz günlerde Karadeniz'de yılan saldırısına uğrayan bir vatandaşa Ordu'dan yılan serumu getirilmiş fakat panzehir kullanılmadan vatandaş hayatını kaybetmişti. Sıcak iklimin hakim olduğu Alanya'da yılan serumu bulunmaması şok etkisi yarattı. Mağdur hasta Fevzi Demirel'in yaşadığı olay akıllara önlemler neden alınmıyor sorusunu getirdi. Fevzi Demirel, Alanya Posta TV'ye yaptığı açıklamasında yetkililere seslendi.
ALKÜ Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne akşamüstü bahçemizde çalışırken yılan sokması ile ilgili gittik. Hastanede gerekli tahlillerimiz, tetkiklerimiz yapıldı. Şu görünen bölgeden, kaval kemiğinin üzerinden zehirli zannettiğimiz bir yılan türünden herhalde ısırıldı. Hastanede gerekli işlemleri yapıldı. Yılan serumu takılacağı söylendi tahliller neticesinde. Ve bir saatlik süreden sonra yılan serumunun Alanya'da olmadığı, civar bölgelerde ve Antalya'da olmadığı beyanı yapıldı. Resmi kayıtlara da girdi. Doktorumuzdan herhangi bir sıkıntımız yok. Gereken ilgi alakayı gösterdi. Ama yetkililere buradan seslenmek istiyorum. Sağlık Bakanlığı'na özellikle. Sağlıkta devrim yaptık demeyle olmuyor. Bir serum Alanya'da, Akdeniz ikliminin bulunduğu bir bölgede, sıcaklığın yüksek olduğu, akrep ve yılan sokmasının bol olduğu bir il genelinde bu serum nasıl bulunmuyor? Yetkililerden bunun cevabı.